Fakirlerden dolayı vay zenginlerin haline diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet günü fakirlerden dolayı vay zenginlerin haline ne olacak? Diyor, çünkü onlar şöyle diyecekler. Fakirler kıyamet günü Allah'a şöyle diyecekler. Kıyamet günü fakirler: Ey Rabbimiz, bu zenginler bize haksızlık ettiler. Bu zenginler bize haksızlık ettiler. Senin bizim için onlara farz kıldığın hakkımızı vermediler. Cenab-ı Allah farz kılmış. Senin üzerine farz kılmış. Bu fakirin hakkıdır. Buradan buraya kadar senin, şu kadarı da fakirindir. Götür fakire ver diye sana vermiştir. O senin malın değil. Onun hakkı değil. Vermediğin takdirde kıyamet günü ne olacak? O fakirler seni Allah'a şikayet edecekler.